Zınkatör. Merhaba. Hop bunu al.
Bir şey olacak. Bir şey oluyor.
Hayır hayır hayır.
Bir şey oluyor.
Bende de var oğlum. Bak olmasın.
<laughs>
Bak olursa kötü olur. <laughs>
E burada hiç adam adam hiçbir şey yok.
Ya.
Ee, biri bir şeye biniyor.
Allah Allah kanka ne bilmiyor birisi.
<laughs> Hadi boss'a dalalım.
Sen otomatiği alamamış mıydın?
Her şey oldu manyak. <laughs> Bari şunu alabilir miyim? Teşekkür ederim.
<laughs> Hiçbir şey alamadım bu arada. Hiçbir şey alamadım bu arada. Oğlum mermilerin hepsini alma ya.
Ya bir tane kutu açtım ya. Tren geldi. Koş koş trene. Hadi çabuk çık.
Ben nasıl yetişeceğim ben?
Çabuk arkanda arkanda gel.
Nerede?
<laughs> Arabana ne oluyor? Şu ne?
O biraz sıkar hocam. Anladın mı hocam? Hocam anladın mı? <laughs> Ya Allah seni kahretsin hocam. Pompalı, pompalı ihtiyacım var.
Alan alan. Dip dip dip.
Lan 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 lan.
Adam adam adam. Ya.
Adam var burada ya. Sıkıyor bana ama ben şu an daha önemli bir işle meşgulüm.
Ne daha önemli işin ne? Neydi daha önemli işin?
Orada kalkan body'leri vardı, <laughs> onları kırıyorum.
<laughs> Adam.
Ne yapıyorum?
Şurada bir yerde bir şeyler var. Sıkıyor. Aa gördüm.
Bu kalkan önemli benim için.
Öldürdüm. Araba geliyor. Araba geliyor.
Tamam. Tamam dur abi. Tamam oğlum. Allah ya.
Araba geldi. Araba geldi.
Ya o
<laughs> Ya dur dur.
lan adam adam sıkıyor. Adam sıkıyor. Adam sıkıyor.
Araba geliyor. Öldüm lan, düştüm. <laughs> Lütfen yardım et.
Bunun içindeyken vurabilirim.
Özür dilerim seni arabayla ezdiğim için.
Adam olacak mı lan bundan sonra?
Öleceksin zaten oğlum, ölüyorsun.
Oh, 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 oh.
<laughs> Ben yokum.
Çünkü yok etti adam beni.
Aa, öleceğim. Ölüyorum. Geldi dibime. Buradan çıktığın an ölmen yok mu peki?
Nerede?
Orada sanki bir tık, ne diyorsun? Alanın gelmesine daha var bak, kırk saniye var. Benim kartımın bitmesine otuz saniye var.
Nerede kartın?
Kart bak orada parlıyor parlıyor. yirmi saniye kaldı. Hah, tamam kaç şimdi, bir tane otobüs bul, koş.
Alanı vereceğim. Şuralarda varmış ama alanın içinde şurada varmış, tamam. Hoppala, adamın olduğu yerde tam da.
Ha çok güzelmiş o ya.
Aha adam orada. Oha ya oğlum abartı ama ya. Bu kadar iyi olmamalı. Kanka birazcık uzak sanki kaya kasaba.
Ya gideriz ya gideriz, hiç sıkıntı yok.
Ne diyorsun?
bin dört yüz metrecik.
Aa!
Ne oluyor?
üç kat dört kat falan aşağı düştüm.
Adam yok değil mi?
Bakayım bir. Bir saniye. Bakıyorum.
Yok.
Ah, tamam hala adam yok. Anladın mı?
Ha?
Aa, birileri girmiş buraya bir tık.
Ha bana, ha, bana sıkan sen değil miydin?
Hayır. Peter Griffin yerde lan.
Evet.
Gerçek adam da var. Gerçek adam da var. Lan Peter Griffin. İnsan bir yardıma gelir şuraya ya.
Gonna cry.
Ayıp be.
Gonna cry. Gel.
Gelme bir daha buraya.
Kanka.
Duydun mu?
Aa, niye? Dur.
Ha sağ ol kanka, geldin mi ya?
Ben geldim. Ne oldu?
Ha sağ ol ya. İyi bir.
Kanka neredeler? Neredeler kanka? Ee, şey sınır geldi.
<laughs> Harbiden sinir gelmiş.
Dışında mısın sen sınırın?
Yo estağfurullah. Ah be, alsaydım grappling hook'unu çok güzel olacaktı.
<laughs>
Adam adam adam.
Tamam. Adamın yanına gidiyorum.
yüz on vurdum bir tane. Öldürdüm.
Oha.
Aha adamlar topluluğu. Bir tanesini düşürdüm. Bir tanesini de öldürdüm.
Tamam. Gideyim yanlarına ben bir yine.
<laughs> Öldürdüm onu da.
Al, adam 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 yukarıda.
Benim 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 benim. Ben sıktım.
Yukarıdan sıktı.
Aa sıkıyorlar. Vay!
Nerede? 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 Nerede?
Burada bir yerlerde işte. Çok boşluğuma geldi benim. Hala sıkıyorlar. Öldüm ben ha.
Ne oldu? Oha bu ne oğlum? dokuz kişi.
Oha ne yaptı bu? Ne oluyor?
Pekala.
Ne, ne, ne? Abi insan bazen noob olduğunu kabullenmeli. Mesela sen. Hayatımda senden daha noob bir oyuncu görmedim ben. Minecraft'ta, LoL'de. Lan ben niye buyum? Ben niye buyum? Ben niye bu karakterim? Sen niye moonwalk yapıyorsun?
Hocam iyi misiniz? Hapınızı aldınız mı hocam? Siz nesiniz siz?
<laughs> Ya başlamıyor şu an bende oyun.
Hocam oyun başladı. Hocam ben şu eve doğru atlıyorum o zaman.
Ne, nere, nereye? Ha, şu an daha yeni geldim biliyor musun ben de otobüs. Ben niye atladım?
Atlayın hocam. Şuraya inek de.
Hareket edemiyorum. Hala ne yazıyor biliyor musun? Savaş otobüsünün kalkmasına sıfır saniye. Bir hata oluştu.
Yok.
Hayax. Seni buldum. Sana hediyem var, gel. Bunu al. Bunu al. Bunu al. Bunu al. Bunu al.
Hocam bu ne işe yarıyor peki?
Hangisi?
Ha. O.
Bak gel. Ya söndü ya. Neyse bir tane daha var. Bak. <laughs>
Hocam nasılım hocam? Yoksa fight'a mı girdik hemen?
Araba geliyor. Araba geliyor. Araba geldi. Nerede lan adam?
Tam nereye gitti? Hocam.
Araba geliyor.
Dikkatli olun hocam. Allah'ım ya.
Araba geldi.
Hocam tren dışarı çıkacak ama.
Gerçekten mi?
Evet, alanın dışına çıkacak. Çıkmak üzere yani.
Hiç sıkıntı değil. Treni yakalayalım yeter.
Şuradaki adamlarla kapışsak muhtemelen daha şey olurdu. Daha avantajlı çıkardık.
Boş ver. Çıkmıyor ki bu arada alanın dışına.
Çıkıyor hocam, çıkıyor. İyi bakın mesela.
Map'e bakamıyorum ben şu an, motor kullanıyorum.
Hadi onun, onun bak altındakiyle trenin üstüne çık.
Altındaki trenin üstüne çıkayım. Ee ne vereceksin?
Dink yapacağım sana.
Pudingimi istiyorum.
<laughs>
Hocam havada kaç takla atabilirim?
Bir çıkmadı biliyor musun? Bir çıkmadı hocam. Oo hocam afillisiniz bayağı. Oo iki yüz on iki bin. Çok iyisiniz hocam.
Lan niye düştün?
Öldüm. Düştüm. Adam sıkıyor yukarıda. Yukarıda uçtu. Fırladı. Geliyor.
Biliyorum, kaçıyorum ben. Bay bay.
Beni öldürecek, beni öldürecek, beni öldürecek.
Abi sen öl, bir şey olmaz bence. Bana hala sıkıyor psikopat, biliyor musun? Kaçmaya çalışıyorum ben şu an.
<laughs> Hocam kartım.
Tekerleğim de yok. Hocam.
Tekerleği yok adam.
<laughs>
<laughs> Nasıl bir korkusu hocam?
Hocam bir şey yok. <laughs> Hala mı geliyor manyak? Yakıtı da bitti ha. <laughs>
Hadi yaparsın hocam.
Aha, bunun niye tekerleği patladı? Canı da gidiyor bunun.
Ee, hocam benim kartımı alabilecek misiniz ya?
Aldım kartınızı hocam, gidiyorum.
<laughs> Hocam <laughs> dikkat edin tekerleği patlamasın hocam.
Ee, bu adam da iyi oynuyor gibi ya.
İyisiniz. Tekerleği tekerleği.
Ya tekerlek yine patladı ya.
<laughs> Gerçi hayır lan patlıyormuş tekerlek.
Yo, bana sıkıyorlar ama umarım gelmezler ya. Seni başarıyla şöyle bir doğmanı sağlayayım tekrar. Çok iyi hatta. Aa.
Yine düştüm Allah kahretsin ya.
Senin kartın şu an aslında benim önceliğimdi ama.
Yo hiç, hiç gerek yok.
Ben arkada adam bırakmam. İki kişiler bunlar galiba.
Evet iki kişiler sıkıntı.
Üç kişiler, botları da var.
Hatta üç kişiler evet.
Bay bay.
Nice nice yüz iki. Oha bayağı vur- bayağı vurdunuz hocam. Kapıyı kapatın bence ne olur ne olmaz hocam.
Hocam kapıyı kapatsam ne olacak? Duvar yok.
beş kişi kaldı lan.
<laughs> Hocam şurada iki kişi var. Şurada iki kişi var. Tek başımayım. Bunların ikisi takım. Ben ne yapacağım biliyor musun? Taktik şu bak. Bunlara hiç bulaşmayacağım.
Saklanın hocam. Evet evet fight no fight hocam. Orada adam. Nice nice. Aa.
Ya taktik şu bak. Bunlara hiç bulaşmayacağım.
Saklanın hocam. Evet evet fight no fight hocam.
Şu adamın ölüşünü görmeden gitmek istemiyorum.
Let's be real.
<laughs> Sıkıntı yok, mikrofon düştü.